Herkese merhabalar, ben Ahmet Mücahit. Bugün sizlerle birlikte bu hafta savunma sanayinde neler gerçekleşmiş bunları inceleyeceğiz. Öncelikle sıcak gelişmelerden bir tanesi Kıbrıs Barış Harekatı'nın ellinci yıl dönümünün kutlamaları. E, bu kutlamalarda Türkiye savunma sanayisi olarak da e, Kıbrıs'ın yine yanındaydı. E, biliyorsunuz ki Kıbrıs Barış Harekatı Türkiye için çok önemli. Hatta ayrıca Türkiye savunma sanayisi için de çok önemli. E, peki Türkiye savunma sanayisi için Kıbrıs Barış Harekatı neden önemlidir? Bir tarihte gezinti yapacak olursak Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra Türkiye'ye büyük ambargolar uygulandı. Bu ambargolar bizi Türkiye Savunma Sanayi Başkanı'nın e, tabirleriyle söylüyorum bunu, e, hazır alım dönemi yerini ortak üretime bıraktı. Yani burada söylenmek istenen şey, biz artık alan, satın alan, e, yapılmış olanı kullanan değil, bu ürünlere katkı sağlayan, bu ürünleri üreten, üretenlere destek verebilen, hatta günümüzde de bu ürünleri artık destek almadan üretebilen seviyeye gelmiş bulunuyoruz. Bunun da aslında kıvılcımı Kıbrıs Barış Harekatı'nda ateşlendi denebilir. Hatta burada işte millileşme hızlandığı, yerli ve milli, işte milli teknoloji hamlesi dediğimiz kavramların aslında e, tam olarak başladığı yerler e, buralar diye söylenebilir. Hatta şuna bakacak olursak e, büyük savunma sanayi firmaları, TUSAŞ, T E İ gibi firmalar, e, işte Aselsan e, gibi büyük şirketler kuruluş tarihleri Kıbrıs Barış Harekatı zamanlarına denk gelmektedir. Bunun yanı sıra burada işte savunma sanayi sergisi gerçekleşti. Türkiye'den birçok firma buraya katıldı. E, gösteriler düzenlendi. Hatta e, birkaç tanesinden bahsedelim. Yine her zaman bizim teknoloji gösterilerinde yer alan Türk Yıldızları gösteriye katıldı. Çok güzel gösteriler yaptılar. E, bunun yanı sıra Baykar'ın e, platformlarından Akıncı, Akıncılar diyelim daha doğrusu kol uçuş yaptılar. E, bu da gerçekten çok etkileyici ki önceden yapmışlardı. İşte çok güzel Selçuk Bayraktar e, sosyal medya platformlarından paylaştı zaten. Türkiye İstanbul'dan çıkıp Kıbrıs'a geçiş rotasını gösterdi. E, bu şekilde video yayınladı. Gerçekten Kıbrıs halkı da gerçekten çok güzel karşılamış. E, videolar çok güzeldi. Hatta bugün son gün on dokuz yirmi bir Temmuz aralığında gerçekleşecekti bu. Bugün de son günü zaten. Hatta biz bu kaydı almadan kısa bir süre önce denizde çok büyük bir gösteri gerçekleşti. Kıbrıs yakınlarında gemiler, donanma gemileri geçerek güzel bir gösteri sergiledi. Hatta şuna da değinmek lazım. T C G Anadolu üstünde yine bizim platformlarımızda Kızılelma, Akıncı, T B iki gibi platformları taşıyarak bir geçiş yaptı ve bu da gerçekten çok etkileyici, tüyleri diken diken eden bir geçiş ve gösteriydi. Bu haberi şöyle sonlandıralım. Kıbrıs Barış Harekatı'nın ellinci yıl dönümü hem Kıbrıs halkı için hem de Türkiye için kutlu olsun diyelim. Bunun yanı sıra bir diğer gelişme S Y S Grup, yani Samsun Yurt Savunma Grubu'nun e, alt şirketlerinden bir tanesi e, yine bizim aşina olduğumuz Canik firması ve bunun yanı sıra Unirobotics e, diye bir firma. Bu firma Paris'te düzenlenen bir etkinlikte, bir sergide, bir savunma sanayi etkinliğinde, Eurosatory denen bir etkinlikte silah kulelerini tanıttı. İçeriye geçmeden önce Unirobotics şirketi ne yapıyor bundan bahsedelim. E, biliyorsunuz ki taktik sahada angaje olma e, sistemleri, işte tespit etme, e, takip etme, güdümleme sistemleri gerçekten çok önemli. Bu sistemler akıllı sistemler bildiğiniz gibi. İşte Unirobotics de bu tür e, sistemleri üretiyor. Bu tür sistemlerin bir tanesi işte silah kuleleri. Bu silah kuleleri e, yurt dışında gerçekten çok ilgi gördü. Bu kulelere TRAKON adı verilmiş. E, TRAKON aslında bir aile. Altında birçok silah sistemini barındırıyor. E, bu sistemler dediğimiz gibi gerçekten teknolojik üstünlük sağlıyor. Taktik sahada etkinliği gerçekten muazzam. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne gerçekten çok büyük avantajlar sağlıyor. Son olarak Unirobotics'in genel müdürü Ömür Baç bu etkinliğin gerçekten Unirobotics için çok başarılı geçtiğini ve ziyaretçilerin dikkatini çokça cezbettiğini söyleyen bir açıklamayı da yapmış bulunmakta. Bir sonraki haberimizde Aselsan'dan, Aselsan'ın Korkut sisteminden. Aselsan'ın Korkut sistemi biliyorsunuz ki bir hava savunma sistemi. Bu hava savunma sistemi çokça farklı cihazlara, çokça farklı platforma karşı kullanılabilir. Bunlara örnek vermek gerekirse dronlar, işte helikopterler, bunun yanı sıra insansız hava araçları, havadan karaya atılan füzeler, seyir füzeleri gibi birçok sistemleri alt etmeye yarıyor. Bunun gündeme gelmesinin sebebi de aslında şu. Biliyorsunuz ki Türkiye sınır hattında düşman unsuruyla çokça mücadele eden, temizliği yapmaya devam eden bir ülke ve bu temizlik esnasında düşmanlar da kendini geliştiriyorlar ya da birileri tarafından geliştiriliyorlar. Bu geliştirmelere bakacak olursak düşman unsurun kullanmış olduğu cihazlar son zamanlarda bakıyoruz ki kamikaze dronları kullanıyorlar. Bu kamikaze dronlara karşı Aselsan'ın üretmiş olduğu Korkut birebir çözüm. Bu çözüm nasıl kullanılıyor? Dediğimiz gibi birçok platformda zaten kullanılıyor. Kamikaze drone hedeflediği alana doğru hareket ederken e, hava savunma sistemi Korkut bunu tespit ediyor, kilitleniyor ve belli bir süre sonra da belli başlı e, çeşitli yöntemlerle, çeşitli silahlarla bu sistemi yok ediyor, etkisiz hale getiriyor diyebiliriz. Bunun yanı sıra hava savunma sistemlerinden devam edecek olursak e, yine birçok hava savunma sistemi var. Kimisi dediğimiz gibi lazerle çalışıyor, kimisi e, G P S karıştırmaya çalışıyor, bu şekilde karartmaya çalışıyor, bu şekilde önlemeye çalışıyor bu saldırıları. Bunun yanı sıra işte jammer dediğimiz yöntemler ki e, bununla ilgili birçok yöntem var. E, hatta bununla ilgili kanalımızda da birçok içerik mevcut. E, bunların teknik altyapısı nasıl çalıştığı, bunları konuştuğumuz videolarımız mevcut. Son olarak Pendik'te yaşanan bir yangın vardı, orman yangını. Bu yangın valinin açıklamasıyla öğrendik ki söndürülmüş, kontrol altına alınmış çok şükür. Burada şuna değinmek istiyorum. Birkaç gün önce yayınlamış olduğumuz Atak iki haberinde Cengiz hocamızın değinmiş olduğu, TUSAŞ'ın geliştirmiş olduğu ağır sınıf genel maksat helikopterler var ve bunlar işte orman yangınlarına müdahalede gerçekten çok önemli. Atak ikinin durumuna gelecek olursak orada da dediğimiz gibi yine güncel bir gelişme bu da. Atak iki rafa mı kaldırıldı, e, iptal mi oldu, iptal olduysa neden iptal oldu? Atak iki ile de ilgili zaten bir bölümümüz mevcut. Dediğimiz gibi yani bu tür orman yangınlarını engelleyebilmek için bizim ağır sınıf genel maksat helikopterlere ihtiyacımız var. Yani bu bariz bir şekilde belli, buna ihtiyacımız var. E, bu tür çalışmaların desteklenmesi, bu tür çalışmaların devam ettirilmesi gerekli. Orman yangınları sürekli Türkiye'nin gündeminde, özellikle yaz aylarında bu sıcaklarda çokça yangın haberi alıyoruz. Hatta bizim de bulunduğumuz yerde, civarımızda Pendik'te bir yangın meydana geldi biraz önce ve dediğim gibi valilik tarafından yapılan açıklamada kontrol altına alındığı söylendi. İşte bunun kontrol alınamadığını düşünürsek bizim genel maksat büyük e, helikopterlere ihtiyacımız var. Bunlar da hızlıca ortaya çıkması gereken projeler. E, Bunların desteklenmesi, devam ettirilmesi, sürdürülmesi gerekiyor. Bu şekilde bu habere de değinmiş olduk. Kabaca bu haftanın temel öne çıkan haberleri bunlardı. Tabii değinmediğimiz birçok da haber mevcuttur. Bir sonraki hafta yine güncel gelişmeleri değerlendirmek üzere. E, hoşça kalın.